Herkese merhaba arkadaşlar. Hogwarts Legacy'nin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. üç. Bu videoya like atmayanların deliğine girsin çük. <laughs> Yaşasın kötülük. Bu söz ağızdan bir kere çıkar arkadaşlar. Hogwarts evreninde söylenen söz geri alınamaz. Yapılan büyü de geri alınamaz. O yüzden bu olsam like atardım. Evet, şimdi okuldayım arkadaşlar. Birazdan iksir büyüsüne dersine gire... Ulan önce Türkçe dersine girsen daha iyi olur bence, değil mi arkadaşlar? İksir büyü dersine gireceğim. Onu size söyleyeyim. Ama onun öncesinde ben bu arkadaş ben biraz gözüme ilişti. Burada sabahtandır bir şey zıkkımlıyor arkadaşlar. Bana da ikram etmiyor. Ulan bir yere biri bakar, kıyamet ondan kopar. He? Kuzita pır germe pır! Ateş! Evet, biraz sinirimi attıktan sonra derse gideyim en iyisi. Bu mal burada ne yapıyor? Niye üzüntülüsün la? Sevgilin biriyle aldattı seni değil mi? Biliyorum çünkü sevgilin benle aldattı. <laughs> Bakın burada sihirli bir çubuk arkadaşlar. Ben gideceğim sınıfı gösteriyor. Her şey sihirli oğlum. Burada beyninizi kullanmaya gerek yok. Biraz sihir yeteneğiyle her şey yapabilirsiniz. O ayağını oynatma bak. Bende zaten panik atak var. O ayağını oynatıyorsun ya. Merlin'in sakalı. Bu da ne böyle? Elinde bir yıldız tutmuş büyük bir büyücüye benziyor. Ulan bir de terbiyesiz herifin elinde tuttuğu şeye bakın arkadaşlar. Yani bu neye benziyor?
Elimde valizim İstanbul.
Bildiğiniz açıkçası yaraka benziyor. Ne diyeyim ben? Hogwarts ne kadar ayıp bir şey ya. İnsan bilinçaltına işliyor ya. İksir sınıfına geldik. Selamun aleyküm dayılar. Bu ben miyim lan, bu hoca mı? He, hocaymış. Ben böyle sikik gibi yürümüyorum çünkü. Adamın ismi Profesör Sharp arkadaşlar. Profesör Eşarp. Bize iksir öğretecek. Sağlık iksiri. Bak bu, bu da benim. Lan ne kadar zekiyim amına koyayım ya. İksir hazırlamak için öncelikle iki kilo yoğurda ihtiyacımız var. Eziyoruz malzememizi bir güzelce. Heh. Böyle ez amına koyayım ya. Şöyle çevir, tamam. Bir tutam zencefil ekliyoruz. Burada ditant yazıyor ama bu zencefildir arkadaşlar. Yoğurda zencefil ekliyoruz. Püh. Çok güzel. Az buçuk azdırıcı İyileş, işle, iyileş, ulan.
Amına koyayım şu lafı söyle.
İyileşmemizi sağlayacak. Biraz daha yeterince azdırıcı eklemedim. Koca bir kepçeyle karıştırıyoruz arkadaşlar.
Kepçe
çok büyük olmalı, yani götünüze girirse sizi öldürecek derecede büyük bir kepçe olmalı. Profesör Eşer, böyle bir benkine bak, beğenecek misin iksirimi? Bu niye böyle yürüyor amına koyayım ya? Bakıyorum çoğunuz karıştırmayı unutmamışsınız. Aynen hocam. Al da iç. Hmm. Demlenmesi kolay bir iksir değil. Tebrikler. Oğlum ben çay bile demliyorum ya. Beni tebrik ediyor arkadaşlar.
Diyor şöyleyken böyle. Ben dedim eyvallah.
Some can be harvested, rarer ones can be purchased.
Hmm, profesör beni şımartıyorsunuz.
Others,
Burası Profesör Eşarb'ın ofisi arkadaşlar. Burada birkaç tane daha malzeme alıp yeni bir iksir yapacağım. Fıpır tüy. Bir tane tüy aldım. Benim tüyü nerede kullanacağız ama? Bakın bu ejderha yumurtası. Bunları da iksirde kullanıyoruz. Alalım birkaç tane. Kara melez kürkü. Kurt kürkü kısaca. Lazım olacak. Nasıl bir iksir yapacaksak artık.
Two seconds later.
Aptal, aptal. Bir öyle mi yapılır? Allah senin belanı versin. Ortalığı dağıttı hocam. Hocam burada bir tane arkadaşımız büyü yanlış yaptı. Her tarafta fişek patlıyor.
Well done, Gareth.
Allah senin o belanı versin be. Yeni bir görev çıktı. Kafasız Nick ile konuşun diye. Ulan kafasız Nick kim la? Merhaba, kafasız Nick'i tanıyor musunuz? Adamın kafası yok amına. Ay yaramın baş. Kafası yoksa yaramın başını ona armağan edebilirim. Kafasız Nick. Neredesin oğlum? Sabahtan seni arıyorum ya.
Uh, you there? Uh, yes, you. I wonder if you might uh, come with me for a moment.
Aa. Kafasız Nick buymuş arkadaşlar. Hayal etmiş. Gayet de kafası var. Bunun zaten kendi yok lan. Kafan yok, götün de mi yok ha? Ne istiyorsun oğlum sen benden ya? Diyor beni takip et, gitmiyor iki saat ya. Yazıktır ama şu an buna çok üzüldüm arkadaşlar. Hayalet hayattan bıkmış.
I beg your pardon.
Sadece gidiyor.
Roast beef.
Kafasız Nick. Armut gıdıkla. Oğlum bu ne biçim bir okul ya? Gel seni gıdı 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 gıdı. Armutu nasıl gıdıklayayım ya? <laughs> Allah senin gibi armutun belasını versin. Armutu gıdıklayarak bir tane çürümüş dana eti alacağım. Onu hayalete vereceğim, canı çekmiş galiba.
A student in the kitchen.
Merhaba.
What do they want?
Aa, köle goblinler. Şşt, köle bana bir tane et ver. Çürümüş dana eti. Arkadaşlar Hogwarts'ın mutfağına bakın ya. Ne kadar güzel yemekler yapıyorsunuz lan siz köleler. Keklere meklere bak, canım çekti, birkaç tane alayım. Bunlar bize mi geliyor, profesörlere mi gidiyor? Pezevenkler sizi. Bunları hepsini arkadaşlar iksirle topluyorlar ormanlarda bu elmaları filan. Güzel güzel. Bugünkü yemek harika olacak gibi duruyor. Biz de bu garibanları çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bu goblinleri. Bak nasıl da tavuğu pişiriyor pezevenge bak hele. Çalış! Aman oğlum boğazında kalsın. Bu da tavuk değil ki oğlum, bu deve kuşu mu çeviriyor burada? Helal olsun sana. Emektar goblin seni. Bunların arkadaşlar ayakları ve elleri çok büyük, kendileri çok küçüktür. Ve söylemem gerekiyor, sikleri de çok büyüktür arkadaşlar. İnsanı sakat edecek derecede. Çalış çalış. Sulu olsun ha. Hele ben bunun bir tadını beğenmeyeyim. Senin böyle saçından tutacağım, direkt Hogwarts'ın surlarında dikeceğim, böyle asacağım seni. Adam ol pezevenk. Köle değil misin amına? Hepiniz aynısınız. Yerleri güzel süpür. Bak beğenmezsen var ya süpür! Yakarım burayı ya. Lanet olası köleler sizi. Biliyorum arkadaşlar biraz kötü davranıyorum da bunlara iyilik yaramıyor goblinlere. Çürük kızarmış sığır eti. Hayalet bunu istiyordu benden. Alayım.
Oh, a student!
Ah, bir öğrenci ne güzel.
What a treat!
Ne oldu lan? Çok tatlı bir goblin. Kulakları gerçekten çok küçük.
Seeky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste.
Vücuduna güzel bir oran vermiş. Burnu desen harika. Ameliyatlı mısınız? Saçlara bak, sırma sırma saçları. Ben bir şey diyeceğim. Şu an bu şerefsizlere eziyet ettim ya, birazcık üzüldüm. Ben merhamet duygusuna sahibim. Ya size öyle söyleyeyim. Mesela bu gerizekalı bir türlü tavuğu pişiremiyor. Sabahtan burada onun pişirmesini bekliyorum. Sana yardımcı olacağım. Pır germe büyüsü. Püh! Ateş verdim tavuğu yakmak için. Yok yok abi yok. Ay Allah sizin belanızı versin. Şarapları böyle mi yapıyordunuz siz? Ben de akşama kadar şarap içiyordum. Goblinler ayaklarıyla eziyor üzümleri filan arkadaşlar. Biz de onu zıkkımlanıyoruz. Püh! Dayanamayacağım artık. Midem tutmuyor. Ben bundan sonra Hogwarts'ın yemeklerini yemem ha. Goblin ayağını mı içelim biz amına koyayım ya? Keşke ben bu mutfağa uğramasaydım ya. Bunları görmeseydim ya. Bu ne yani? Hindistan sokak lezzetleri mi bura? Ayağıyla eti yoğuruyor. Eziyor yani. Ben gideyim müdürle konuşayım da bunlara imkan sağlasın. Ben buna yemeklerini yoksa yemem ha. Ulan daha nelere şahit olacağız. Bal kabağının büyüklüğüne bak amına koyayım. kırk kilo karpuz gibi. Ne karpuzu? Bu direkt bina gibi bir şey. Aldım ha. Kafasız Nick, sana et getirdim.
Ah, you're back.
Ah döndün. Evet sayın seyirciler, Hogwarts'ın dışındaki hayalet köyündeyim. Bunların nasıl yaşadıklarını size tanıtayım. Hayaletler. Ruhsuz olan bu varlıkların hayatlarındaki en büyük amacı yemek yemektir. Duygu hissetmezler. Sadece tad alırlar. Şu ruhsuz hayaletin yaptığına da bakın. Galiba uçak düşürmeye çalışıyor. Bu saza her vuruşumda kalbim daha da çok çarpıyor. Sana olan özlemim katlanarak artıyor. Bu hayat böyle devam mı edecek? Varlığın benim ruhumu ezecek. Dayanamıyorum artık. Varlığına da yokluğuna da. Güzel bir şiir oldu ya pezevenk. Aferin, böyle devam et. Bir dakika içerisinde şiiri düşündüm ve size söyledim. Bu sihirbaz yanımı çok seviyorum. Bir okulumda bile yazı yazdırıyorlar. İşte buna öyle bir çözüm bulamadık arkadaşlar. Neymiş akılda kalıyormuş. La sikim aklı akılda kalsa ne kalmasa ne benim elim yorulduktan sonra. Ben buradan okullarda yazmanın kalk... Evet, siz bir anladınız, yazmanın kaldırılmasını istiyorum.
Tabii efendim.
Burada ne yapıyorum biliyor musunuz? Çiftleşen su aygırı sesi çıkaran bitkileri dinliyorum. Gerçekten bir mucize. Çok seviyorum bu bitkileri. Neyse, şimdi yarıda kalmış hayalet görevimi devam ettireceğim arkadaşlar. Yeteneğim yoktu diye kabul etmemişlerdi beni. Şimdi bir daha gideceğim. Kuş çeviti gitgide gelişmekte ve güçlenmekteydi. Bunu gören rakip hayvan ve büyücüler ona kıskanıp suikast girişimine hazırlanıyordu. Kızlar ona hayrandı. Öyle ki onu kahraman ilan etmişlerdi. Evet, böyle hayaller kurmayı çok seviyorum arkadaşlar kendi çapımda. Hayalet neredesin hayalet?
Here I am, as good as my word.
Hadi göreve başlayalım hadi. Usta bizi Allah rızası için tenha yerlere gösterme.
Stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake.
Bende orman korkusu var ya.
You'll see.
Ben kalabalık yerlerden çok korkuyorum. Hayalet sesi geliyor bu ormanda.
Surprising.
Hayalet beni buraya kadar bıraktı. Dedi ki devam etsen yolun sonu tehlikelidir, ben gelmeye korkuyorum. Orospu çocuğu zaten ölmüşsün gitmişsin, niye beni öldürüyorsun ki önden? Kimse var mı? Lumos. Ben büyülerin ve büyücülerin en kudretlisi kuş ceviti. Ulan kesin çok büyük bir canavar benim karşıma çıkacak burada. Her tarafta ışık böcekleri var. Şifreyi fısılda. Şifre ne ki? Amam yandı otuz dört mü? Intorumuz he. Şifreyi fısıldadım. Aman Allah'ım. Dağın eteklerinden bir kara delik. İçine gireyim mi acaba?
Senin tövbe estağfirullah.
Bu benden size armağan olsun. Expelliarmus! Bacın amı karpuz. Büyünün ismi bu arkadaşlar, böyle yapılıyor. Ananın amı, seni hele yerden yere vururum ha. Şu deliğe girelim bir. Her yerde canavar çıkıyor. Burada çok büyük bir örümcek ağı var. Geçmeme imkan yok arkadaşlar. Değersem örümcek beni böyle kışa hazırlık yemi yapar. Acaba bunu yakabilir miyim? Expelliarmus! Yok, büyüleri gene karıştırdım ama yok, bir şey yok. Çok güzel.
Two seconds later.
Ya Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Gelin lan kuş çevitiye karşı gelin haydi. Size hainler! Ben kuş çeviti! Amına kodumun piçi seni ya. Ulan ne oluyor? Oyunu kapatacağım yanlışlıkla ha. Götüm sıkışınca hemen Expelliarmus. Bir de Kuzi Diyat'ta büyüsü yapacaktım da geç kaldım. Biraz enerjim toplansın, devam edeceğim arkadaşlar. Ne pis bir hayvandır bu örümcekler ya. Cesetlerine bile saygım ve tahammülüm yok.
Incendio.
Yakayım buraları. Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? Benden önce gelen bir büyücüyü burada şey yapmışlar. Örümcekler ağa bağlamış, yiyecekler. Kışa rezerv, anladınız mı? Hatta iki üç kişi. Çok kişi öldürmüş bu örümcekler ya. Ama tabii ki de ben bildiğiniz üzere kuş şeviti olduğum için beni öldüremediler. Büyük bir sandık var.
İçinden amına koyayım kaprisli gece şapkası çıktı. Bu sandığın içine koymuşlar. Sandık daha pahalı amına. Şimdi ben burada nasıl karşıdan karşıya geçerim onu düşünüyorum arkadaşlar.
Revelio.
Revelio. Hele bir etrafa bakalım, bir şey var mı? Yok. Herhalde ki bunu kendimize doğru çekeceğiz, öyle tahmin ediyorum.
Accio.
Puyo Akiota! Ulan kuş ceviti, ulan kuş ceviti. Hem yakışıklısın hem zekisin ama kendine bir türlü bir kız bulamadın ya kuş ceviti. Ay düşme. Nazar değdi, nazar. Çekme büyüsü bunun ismi. En çok kullandığım bir arkadaşlar. Lan bu yol niye bitmiyor la? Heh. Buyur buradan ya orospu çocuğu örümcekler anında gelmiş. Anında. Ulan bir zaman tanıyayım pezevenk orospu çocukları bana. Bir zaman tanıyayım pezevenk orospu çocukları.
Expelliarmus.
Expelliarmus! Leviosa! Bacının amını sikiyorsa. Aa, öldüm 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 öldüm. Öldüm galiba.
Stupefy.
Kurtuluş yok.
Accio.
Öldüler öldüler.
Protego.
Ya onlar ya ben. Bu dünya örümceklere ve bana dar. Aa, ne oldu? Birden güç patlaması oldu değil mi? Kaç kaç kaç. Yok. Işık yok. Kültür yok. Medeniyet yok. Bilgi birikim yok. Bu ne lan? Bunlar enerji mi veriyor acaba bana? Arkadaşlar kendime bir şapka takacağım. İsmi Kaprisli Gece Şapkası. Bulmuştuk ya burada. Hemen takıyorum. Evet böyle durdu. Hani Şirine gibi durdum amına koyayım. Şirinler çizgi filmindeki. Ama bize biraz güç veriyor. yirmi savunma gücü veriyor. Yani iyidir, beyin güçlendirir. O yüzden takıyorum. Yoksa valla sevdiğimden ya da hoşnut olduğumdan değil. Şuna bak hele. Tüh! Yok. Utanma yok. Duygu yok. Gösteriş yok. Leviosa, Leviosa, kim kime koyuyorsa. Leviosa, Leviosa, ben acımam hiçbirinizde Leviosa. Medgome, le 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 medgome. Ya Allah ya. Bunu da aldık arkadaşlar. Bir tane bu gerizekalı tek kaldı.
Accio.
Tüh. Büyü tutturamadım, yoksa güzel vurdum da.
Protego.
Nereden çıkacaksın? Seni gidi. Seni gidi tas kafalı sekiz kollu örümcek seni.
Expelliarmus. Incendio.
Ya. Ya yeter. Bunu da aldık. Başka var mı hocam?
Ugh.
Ah yazık.
Shame you're so foul.
Aa nasıl olmaz amına koyayım. Daha bunların kralı, kraliçesi, veziri azamı var. İşte ben bunlarla baş edemem bak. Ciddi dikenli anneymiş örümceğin ismi amına koyayım. Çocuklarıyla baş etti, kaldı dikenli anne. Neyin sırrı bu? Kurban. Artık yeter. Çok yorulduk. Mağduruz ya. Şu an tek bildiğim hiçbir şey bilmedim. Sırlar odası mı acaba? Aa Gandalf.
Can it be?
Olabilir mi?
Ne olabilir mi hocam? Oh be, şükürler olsun görev bitti arkadaşlar ya. En son bana dedi seçilmiş kişisin, buraya bir kitap getir dedi. Dedim eyvallah getiririm bir daha. Bilmiyorum getirir miyim, kimin keyfine göre. Belki iptal ederim belki. Şimdi kendi pelerinimi de değiştireyim arkadaşlar. Şirine gibi olmuştum ya. Üstüm değişti, iyicene oğlana dönüştüm böyle. Bu tablo bin üç yüz elli ikide Hogwarts'ın kurucularından olan Profesör Guesty'nin tablosudur arkadaşlar. Bu fotoğrafı çeken ise e, sizi kandırdım arkadaşlar. O zaman fotoğraf makinesi yoktu. Böyle basit şeylere düşmeyin. Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar sonunda bize uçmayı öğretecekler süpürgeyle. Çok hevesliyim. Çok hevesliyim. Ay valla çok mutluyuz. Ne zamandır bu anı bekliyordum. Şimdi uçan sınıfa gideceğim. Süpürge verecekler ya. Artık şehir dışında daha rahat dolaşabileceğiz arkadaşlar. Bu neydi amına koyayım? Koskoca büyücüyüz, yürüyerek etrafa gidip geliyorduk. Şövalye. Arkadaşına vurma pezevenk şey seni. Vurma. Yazıktır. Aa, aa, ona vurma, bana vur. Allah sizi kahretsin. Ne yaptın şimdi? Ha? E sen şimdi tek nöbet tutacaksın orospu çocuğu. Seni müdüre mi şikayet edeyim ben? Yazık oldu valla. Bir bakayım sen arkadaşını tamir edebilecek miyim ben?
Reparo.
Tamir! Yok, bunu tamir edemem. Gözümün önünde gencecik çocuğa kıydı ya. Pezevenk herif. Tamir edemiyorum ya.
Reparo.
Hayır hayır. İmkanı yok. Ben seni hiç müdüre şikayet edeceğim oğlum. O sopayı senin götüne sokarım ha. Yemin ederim arkadaşlar bizi uçuracaklar. Şu gördüğünüz koca göt deliklerinden geçeceğiz. Çok meraklıyım ya. Başlayalım.
Everybody grab a broom and we shall get started.
Herkes bir süpürge kapsın ve başlayalım. Hocam bana elektrikli süpürge verin. Lütfen.
Please welcome our new students to our flying class.
Millet lütfen uçan sınıfımıza yeni bir öğrenciyi kabul edin.
Hello. The goal of today is to see how well everyone kept up with their practice over the summer holiday.
Evet millet, lütfen beni kabul edin. Şimdi yaz tatilinde herkesin antrenmanlara ne kadar iyi devam ettiğini görelim. Hocam ben antrenman falan bilmiyorum.
For those who need a refresher, step up to your broom.
Ben yeni başladım okula. beşinci sınıf olarak.
Say up.
Nasıl kaldıracağımızı öğretiyor arkadaşlar. Süpürge yani. Ne güzel bindiniz hocam. Keşke bana da binseniz.
Now, your turn.
Evet. Şimdi sıra bizim.
Up, you stupid ratty school broom!
Ne yapacağım ya? Hadi rezil olma hadi. Yukarı.
Up.
Çok güzel. Çok güzel kaldırdım. Tekte hocam devriyej fren devriyej.
One leg over, so there's a leg on each side. Sidestep of nonsense.
Peki hocam ya süp süpürge götümüze girerse ne olacak?
A gust of wind will throw you right off.
Nasıl çıkaracağız, onun büyüsü var mı? Üstüne otur geri zekalı, ne bekliyorsun? Arkadaşlar biraz acemiyiz ya. Çok heyecanlı ya.
And If you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once.
Ve uçarken düdüğümü duyarsan hemen yere in. Tabii hocam. Aa, çok eğlenceli arkadaşlar. Kaldıralım şu koca göt deliklerinden geçmenin vakti geldi. Kalk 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 kalk. Pezevenk değil mi, yukarı kalk. He ulan yeni anladım amına koyayım ya. Space'le yukarı kalkıyormuş. Ben sabahtan shift'le yükselmeye çalışıyorum özürlü gibi. İnternetten baktım arkadaşlar. C T R ile de aşağıya. Çok güzel hocam, çok güzel. Bu işte ben profesyonelim ya. Hadi hadi.
This is brilliant.
Hadi kardeş, bundan da geç. Harika bir şey bu ya. Ustayım ben abi. Tebrikler.
Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we?
Artık süpürgenize alıştığınıza göre daha ileri düzey bir egzersizle ne kadar iyi idare ettiğinizi görelim. Olur mu? Olur hocam. Çok güzel lan. Yemin ederim aynı arkadaşlar uçan süpürge kullanıyor musunuz gibi. Şöyle eğilelim, götüme bakmayın arkadaşlar. Süpürge böyle aşağı yapınca insan götü biraz görünüyor.
Ah, the old boathouse.
Kusura bakmayın. Arkama da bir kız atsaydım. Ya da arkada boş yer yok.
Here's something handy to know.
Ön tarafa atayım. Evet, beden hocası bizi geri çağırıyor arkadaşlar. En iyisi yine fazla şansımızı zorlamayalım ilk günden. Şuraya harika bir iniş yapıyorsun. Piu!
This class.
Ulan hoca, ulan hoca, sen önde driftli neyim mi böyle?
Better hurry and hand in our broom.
Hop! Piu!
Dismount here.
Olmadı. Şuraya park edelim. Park sıkıntılı durmuyor bu amına koyayım. Niye? Dur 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 lan. Ya dursana. Ben bu süpürgeyi nasıl durduracağım? Vallahi bu görev çok eğlenceliydi arkadaşlar. Çok beğendim.
And where have you two been?
Siz ikiniz neredeydiniz? Ananın amında kaybolmuştuk hoca.
Oh, hello, Professor. As for you, you do well to use better judgment in the future.
Sana gelince gelecekte daha iyi muhakeme etsen iyi edersin. Ne?
Chin up. That was some rather good flying.
Korkma. Oldukça iyi bir uçuştu. Salın Bayan Kogova. Öyleyse mi olur amına koyayım? İsterseniz süpürgeyle bir gece sizin yatak odanıza uçuveririm. Görev tamamlandı. Uçan sınıf. Çok eğlenceliydi bu görev valla. En sevdiğim görevlerden biriydi bu arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Çünkü çok güzel uçtum. Biraz başım dönmeye başladı arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.